Merhaba. Bu videomuzda sizlere sayfamızın en altında yer alan garanti iade koşulları, hakkımızda, iletişim gibi sayfaların nasıl oluşturulduğunu ve nasıl güncellendiğini göstereceğim. E-ticaret internet sitelerinde bu sayfalar oluşturmak zorunlu. Özellikle garanti iade, hakkımızda, mesafeli satış sözleşmesi, ödeme ve teslimat, gizlilik ilkeleri ve şartlar koşulları oluşturmak zorunludur. Sanal POS firmaları bunları istemektedir. Sanal POS'u entegre edebilmemiz için. Öncelikle yönetim panelimizden kataloğun altındaki bilgi sayfaları modülüne geliyoruz. Burada biz zaten bunları oluşturmuştuk gördüğünüz gibi. Mesela garanti iade koşulları, gizlilik ilkeleri, hakkımızda gibi. Burada da gördüğünüz gibi sıralamaları var. Biz bunları kendimiz istediğimiz gibi sıralayabiliyoruz. Mesela hakkımızdanın veri sekmesindeki sıralamasına 1 dediğimizde hakkımızda 1 numaralı yere gelecek. İkinci mesela garanti ve iade koşulları olsun. Ya da buna 4 diyelim. Hakkımızda 1, garanti iade 4, mesafeli satış sözleşmesi 2 olsun. Buna 2 diyelim. 1, 2, 3, 4. Ödeme teslimata 5 diyelim. Şartlar koşulları da 6 diyelim. Şimdi tabii ki bunların linklerini de Türkçe yazarsak daha güzel olur. Mesela şartlar koşulların linki terms olarak kalmış. Biz buraya şartlar tire ve tire koşullar yazdık. Bunu kaydedelim. Şimdi hepsini ben gizli, hepsini yan sekmede açacağım. Bir kontrol edelim. Daha sonradan güncelleyip yeni sayfa oluşturmayı deneyeceğim. Garanti iade koşulları tamamdır. Linki doğru. Gizlilik ilkeleri linki doğru. Hakkımızda linki doğru. Mesafeli satışımızın linki doğru. Mesela bu ödeme ve teslimat olarak kaydedelim. Şartlar ve koşullarımızın da linki doğru. Şimdi bunlar önemli. Mesela sıralamayı da belirttik. Mesela ben buradan yeni bir tane sayfa oluşturayım. Sağ üstten artıdan deneme diye. Ya da atıyorum kıyafet sektörü için beden tablosu, işte diğer marketler için atıyorum ürün bilgileri vesaire. Mesela beden standart olan şeyleri buraya tüm sayfalarda göstertebilirsiniz. Mesela beden tablosu dedim.
Buradan SEO bağlantısına da beden tire tablosu dedim. Altta gösteri seçmemiz lazım. Altta gösteri seçersek en altta yer alacaktır linkimiz. Buradan sıralamasını belirleyeceksiniz. Şu an olmayan bir sayı yazalım. Mesela 7. En alta yazacaktır. Şimdi açıklamasına da bir şeyler yazalım. İnternetten bulalım. Beden tablosu kadın diyelim. Mesela LC Waikiki'nin internet sitesini açalım. Gördüğünüz gibi buraya bir tane tablo oluşturmuş. Uluslararası beden gibi. Mesela bu sayfayı yapalım biz. Şu tabloyu aldım. Buraya direkt tabloyu kopyaladım. Gördüğünüz gibi direkt kopyaladı. Tabi burada link vesaire varsa bunları lütfen kontrol edin. Yanlışlıkla kopyalarken sıkıntı yaşamayın ileride. Ya da bu ikisini yan yana yazalım. Mesela buradan bir tane tablo oluşturalım biz de aynı şekilde. Tablonun bir tanesine şunu koyalım. Bir diğer tablomuza da bakın buradan fotoğraf ekleme yeri var. Mesela şunu koyalım şimdilik. En sağda bir tane küçük bir yerimiz kaldı. Mesela bunu seçip en aşağıda %25 dediğimizde küçük bir yer yapacaktır. En altta, en aşağıya, en sağda gördüğünüz gibi yine ikon seçili. Buraya da şunu yerleştirelim ve kaydedelim. Ya bu sayfa tasarımı genelde tamamen size ait. Mesela en aşağıya gördüğünüz altına beden tablosunu oluşturdu ve sıralaması da bizim yaptığımız gibi. Mesela beden tablosuna tıkladığımda da solda tablomuz, sağda fotoğraf ve en sağda da ölçeceğimiz, nasıl ölçeceğim var. Ben buradan tekrar beden tablosuna geldim. Fotoğraf çok küçük olduğu için hemen yine fotoğrafa tıkladım. Buradan işte %50 yaptım ya da fotoğrafa tıkladım, %100 yaptım. Kaydete bastım. Sonrasında sayfayı açtığımda gördüğünüz gibi fotoğraf oluştu. Aslında şu an LC Waikiki'nin fotoğrafı alıp indirip yüklediğimizde de aynı görüntüyü elde etmiş olduk. Bu tamamen size ait. Mesela sayfa tasarımını biraz daha değişik yapalım. Ben bunların hepsini CodeView'dan Ctrl A deyip hepsini sildim şu an. Yani bunları mesela şu hakkımızda yazısını alalım. LC Waikiki'nin hakkımızda yazısını şimdilik.
Burada da çok yazar yokmuş. Başarılarında ne var? Mesela şu LC Waikiki'den şu yazıyı alalım. Tamamen deneme amaçlı buraya yerleştirdim. Mesela burada gördüğünüz gibi LC Waikiki'deki yazı fontunun aynısını aldı. Aynı rengini aldı. Eğer bunları istemiyorsanız, kendi sitenizin orijinal fontunun olmasını istiyorsanız tamamını seçip CTRL A ile birlikte şuradaki silgi işaretine basıyoruz. Ve şu an rengi maviden siyaha döndü ve bizim sitemizdeki orijinal fontuna döndü. Eğer ki font değiştirmek istiyorsanız da tamamını seçip buradan sitemizde var olan hazır fontlardan bir tanesini seçebilirsiniz. Mesela ben Verdana'yı genelde kullanıyorum. Kaydediyorum. Sayfamı tekrar yenilediğimde gördüğünüz gibi Verdana yazı fontuyla yazdı. Hani burada başlığı sildiğinizde de mesela şunu tekrar şöyle aldım. Kestim. Boşluk vardı, onu aldım. Kaydettim. Ve sayfa oluştu. Hani tamamen rengi, boyutu istediğiniz gibi. Yani burada zaten otomatikman şunları silelim. Mesela LC Waikiki'den sadece şunu alalım. Mesela burada kendiniz mesela atıyorum LC Waikiki belirgin olmasını istiyorsunuz. Buradan bold'u seçip yapabiliyorsunuz. Mesela daha sonra işte kalite yaklaşımımız kelimesi önemli ise sizin için atıyorum altını çizip ya da buradan boyutunu seçebiliyorsunuz. Mesela şunu seçelim. Tabii biraz değişik oldu. Kalite yaklaşımımız. Buradan işte rengini, arka plan rengini, fontunu, sağa sola yaslamasını gibi tüm Word'de temel Word mantığının tamamı vardır. Kalın yaptığım iki kelimeyi de mesela. Sonra gittim sayfamızda tekrar güncellemeye bastığımda gördüğünüz gibi LC Waikiki ve kalite yaklaşımımız kalın. Hani sayfa tasarımı şu an böyledir. Bu sayfalar önemli. Mesela burada garanti ve iade koşullarını da sizin için gereklidir. Mesela LC Waikiki'de de iade ve değişim diye bir tane sayfa var. Siz buradaki yazının, mesela buradaki yazıyı tamamen kopyalayacaksınız.
Garanti ve iade koşullarını sistemden. Mesela ben oluşturduğum beden tablosu sayfasını şu an siliyorum. Garanti ve iade koşullarını da mesela diğer sayfalarda benzer, sizin de benzer iş yapan firmaların e-ticaret satış sitelerinde bulabilirsiniz. Ben kopyaladım ama fontunu bizim sitemizde olması gerek. Bizim sitemizin standart fontuna olması için hepsini seçtim. Ve remove font dedim. Burada gördüğünüz gibi lcwaikiki.com yazıyor. Yani biz bunları tabii ki kendimize göre, hani sitemizin ismi neyse, ben kendi internet sitemi yazayım. Sitemizin ismi neyse ve bunları da hani belirgin yaparsanız müşteriler daha dikkat edecektir. Bunları okuyup hani kendinize göre siparişlerinizi, iade koşullarınızı, şartlarınızı, kredi kartıyla alışverişteki işte yasal şeylerin hepsi örnek internet sitelerinden bulabilirsiniz. Bu önemlidir. Bu e-ticaret için ileride başınızın ağrımaması için de sözleşmelerinizi lütfen yükleyiniz. Hani biz temel olarak boş veriyoruz. Çünkü sektörler ve yazılar değiştiği için. Mesela burada da adres bilgileri var. Bunları da tabii ki kendinize göre düzenleyeceksiniz. Hani bunu da kaydedelim. Sitemizden de tekrar garanti ve iade koşullarını yenileyelim. Hani gördüğünüz gibi burada geldi yazılar. İşte oksit geldi. Şurada tekrar bir oksit var. Hani bu tamamen size ait. Diğer benzer iş yapan, sizinle benzer iş yapan firmaların sitesinden bulabilirsiniz yaklaşık bu sayfaları. Bunlar gerekli. Ben buradaki içeriği de şu an sileyim. Şu an sadece başlığını koyayım. Mesela gördüğünüz gibi burada Code View diye bir özellik var. Burada da bastığımda bir sürü style gibi şeyler yazıyor. Bunları silerseniz direkt yazınızı buraya da yazabilirsiniz. Eğer boş, fontsuz, hani şekilsiz bir yazı olmasını istiyorsanız. Şimdilik sayfamızın altında sayfaları bu şekilde ekleyip çıkartıyoruz. Hani bu videomuzda size onları gösterdim. İletişim sayfamız ise tamamen sitemize yazdığımız verileri çeker. Daha önceki videomda bahsetmiştim. Seçenekler, mağazalar bölümünde, mağazalar seçenekler bölümünde telefonu, adresi ve haritamızı göndermiştik buraya. Onları çekiyor tamamen. Daha sonrasında ya da bu videoyu burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.